Evet, herkese merhaba. Bugün çarpanlara ayırmanın temel bilgilerini anlatmak istiyorum. Şimdi çarpanlara ayırmanın kendi içinde tabii ki her konunun olduğu gibi bir mantığı var. O da aslında çarpmanın toplama ve çıkarma üzerine dağılma özelliğini biz tersten uyguluyoruz genelde. Mesela diyelim ki bir A sayısını x artı y'nin parantez içine dağıtmak istesek. Bu ne oluyor? Ax artı ay oluyor. İşte çarpanlara ayırma bunun tam tersi oluyor aslında. Yani ax artı bx olsa x parantezini alıyorum. İçerisi a artı b. Yani ben x'i içeriye dağıttığımda soldaki ifadenin aynısını bulmam gerekiyor. Mesela şöyle diyelim. 3x artı 3. Ortak çarpan kim var? 3 var. O zaman 3 parantezini alırım. X artı 1. Ve ben 3'ü parantez içinde dağıttığımda sol tarafla aynı şeyi elde ediyorum. Aynı durum çarpmanın çıkarma üzerine dağılma özelliği için de geçerli. Yani a çarpı x eksi y'yi şöyle dağıtırsam ax eksi ay oluyor. Bunun tam tersi de ortak çarpan parantezini almak oluyor zaten. Mesela 5x artı 10y. Ortak çarpanım kim var? 5 var. Pardon, bunu eksi yapalım. Madem çıkarma üzerine dedik, onu eksi yapalım. 5x eksi 10y. Ne oldu? Ortak çarpanım 5. 5 parantezinde x eksi 2y oldu. Çünkü ben 5'i parantez içinde dağıttığımda sol tarafın tamamen aynısını elde ediyorum. Bunu şöyle de yapabilirim. Mesela AB kare eksi A kare B. Şimdi her iki terimde de ortak olan kim var? İkisinde de ortak olan A çarpı B var. O zaman A çarpı B parantezini alabilirim. Sol taraftaki ifadede A var, B de var. B'nin biri gitti, biri içeride kaldı, eksi. Diğerinde de A içeride kaldı. Zaten ben bu AB ifadesini parantez içine dağıttığımda sol tarafın tamamen aynısını elde etmiş oluyorum. Şimdi örneğe bakarsak 2x, 2y, 2z. Hepsinde ortak olan çarpan kim? 2. 2 parantezini aldığımda x artı y eksi z oluyor. Zaten ben 2'yi eğer dağıtırsam bu yukarıdaki ifadeyle aynı oluyor. Diğer örnekte ortak olan kim var her terimde? A çarpı x. Mesela ilk terim şöyle. İkinci terim böyle. Üçüncü terimde 3ax. Ne yapıyorum ben burada? A çarpı x parantezini alıyorum. Şöyle. Yani a çarpı x'ler parantezin dışına gidiyor. İçeride x ve a ve 3A kalıyor. Doğru yaptık mı? AX A kaldı. A kare x 3AX hayır. Şurada A kaldı en son. Pardon, orada 3 kaldı. Heh. AX gidince sadece 3 kalmış oldu. Şimdi bu konuyu az bir hamle daha ilerletmeye çalışalım. Şimdi kare ve küp açılımları nasıldı? Biz mesela A artı B'nin karesini açtığımızda ne oluyordu? A kare artı 2AB artı B kareydi. Eğer A eksi B'nin karesini açarsam A kare eksi 2AB artı B kare oluyordu. Sadece aradaki şu ilk baştaki işaret değişiyor. A artı B'nin küpü A küp 3A kare B 3AB kare ve B küp oluyordu. A eksi B'nin küpü de A küp eksi 3A kare B 3AB kare ve B küp oluyordu. Şimdi buradaki katsayılar, yani katsayı dediğim şurada mesela 1, 2 ve 1, yine 1, eksi 2 ve 1, 1, 3, 3, 1 katsayılarım 1, eksi 3, 3 ve eksi 1. Bunlar Pascal üçgeninden geliyordu. Şimdi neydi Pascal üçgeni? 1, 1, 1, 1 ile 1'in toplamı 2, dışarıda 1. 1 ile 2'nin toplamı 2 ile 1'in toplamı dışlar yine 1. 1 ile 3'ün toplamı 6, 4 ve 1. Şimdi şurası parantez karenin katsayıları 1, 2, 1. Bir alt tarafı parantez küpün katsayıları 1, 3, 3, 1. Diğeri de parantez dördüncü kuvvetin katsayıları. En üstteki parantez sıfırıncı kuvvet, bir alttaki de parantez birinci kuvvet. Şimdi bir tane örnek olaraktan da şunu yazalım. Şu dördüncü kuvvetin katsayılarını nasıl yerleştireceğiz? Mesela şöyle yapalım. A artı B'nin dördüncü kuvveti. A üzeri 4, A küp, A kare A ve bitti. Bitti yerden B üzeri 4, B küp, B kare ve B oluyor. Şimdi katsayılarımızı yerleştirelim. Neydi katsayılarımız? 1, 4, 6, 4 ve 1'di. 1 yazmayabilirim. 4, 6, 4 ve 1. Ve burada ilk başta A artı B'nin karesini aldığım için herkes artı olacak. Eğer baştaki A artı B'nin karesi değil de A eksi B'nin Karesi olmuş olsaydı sadece eksiyle başlayıp eksi artı eksi artı diye ilerleyecekti. Ama bizi zaten esas ana ilgilendiren kısım şurası arkadaşlar. Diğer taraf sadece mantığını gösterebilmek için yaptım. Mesela 2 kare farkı, 2 küp farkı, 2 küp toplamı. Mesela a kare eksi b kareyi şöyle çarpanlara ayırıyorduk. A eksi b, a artı b. Şimdi a küp eksi b küp olunca yine bir küçük bir büyük parantezli. Küçük parantezi şöyle düşünüyorduk. A küp eksi b küpteki küpleri görmeyelim. A eksi b. İçerisi de a kare A, B, B kare. Burada dikkat etmemiz gereken A, B'nin önünde 2'nin olmadığı. Küçük parantezin içi eksi olunca büyük parantez tamamen artı oluyor. Eğer a küp artı b küp olsaydı yine küpleri görmedim. İçerisi a artı b, a kare, a, b, b kare. Küçük parantezin içi artı olunca büyük eksi artı diye ilerliyor. Aslında a üzeri 5 eksi b üzeri 5 normalde yok ama yani ben sadece mantığını anlatmak için onu göstermek istedim. O da şöyle. Mesela buradaki 5'leri görmeyelim. Ne var? A eksi B. Sonra a üzeri 4 artı a küp b, a kare b kare, sonra b üzeri A, B, pardon orayı hemen geriye alayım. A, B küp ve B üzeri 4. Sistem şöyle. A üzeri 4, A küp, A kare, A, A bitti. Bittiği yerden B üzeri 4, B küp, B kare, B ve B bitti. O şekilde ilerliyor. Bir de mesela A üzeri 5 artı B üzeri 5'e de bir bakalım. Bir küçük bir büyük parantez var. Küçük parantez 5'leri görmezsem A artı B. Büyük parantezimizi şöyle biraz daha neyse sığar herhalde. Ne yapacağız? A üzeri 4 eksi A küp B artı A kare B kare eksi A B küp artı B üzeri 4. Yani sistem şöyle. A üzeri 4, A küp, A kare, A ve bitti. B üzeri 4, B küp, B kare, B ve o da bitti. Şimdi yaptığımız şey şuydu. Mesela biz işte x küp eksi y küp dediğimde önce küçük sonra büyük parantez açıyorum. Sonra küpleri görmüyorum.
X eksi y diyorum. Sonra x kare artı xy artı y kare diyorum. Ve burada 2, 2 diye bir katsayımız yok. Evet, konuyu bir hamle daha ilerletelim. Belki bunların bir kısmının ispatlarını da teker teker ayrı bir videoda yapabilirim. Yani çok fazla bilgiyi bir arada tutup da ortamı karmaşık hale getirmek istemediğim için biraz öz olarak anlatmaya çalışıyorum. Şimdi 3 terimli ifadelerin çarpanlara ayrılması. Şimdi 3 terimli ifade öncelikle nereden geliyor? Biz mesela x artı a ile x artı b'yi çarparsam şöyle dağıtıyorum. X kare dağıtıyorum. Artı bx dağıtıyorum. Artı ax dağıtıyorum. Artı ab. Ve şu x'li terimleri kendi aralarında topluyorum. X kare a artı bx artı a çarpı b. Şimdi bu çarpmanın yani bir parantezi diğer parantez içine teker teker dağıttık. Bunu geriye alsak ne olacak? Bakın. X kare kiminle kimin çarpımı? X ile x'in. Burası da a ile b'nin çarpımı. Sonra şöyle çaprazlamasını şöyle çarpıyorum. Ne geliyor oradan? Ax. Şu çaprazlamasını çarpıyorum. Ne geliyor oradan? Bx. Ve bu gelenleri topladığımda a artı b çarpı x oluyor ve bu da şu ortadaki terim oluyor. Ya bu şekilde olduğunda ben çarpanlara ayırmış oluyorum. Şimdi çok tabi harfli olunca çok anlaşılır olmuyor ama şu örneklerde netleşecek. Mesela x kare x ile x'in çarpımı. 28'i ben mesela 1 ile 28 diyebilirim. 2 ile 14 diyebilirim. 4 ile 7 diyebilirim ama ortadaki 3x elde etmek için 4 ve 7 daha mantıklı geliyor. 4 ve 7. Fakat hangisine eksi diyeceğimi bilemiyorum. Mesela şöyle çarptığımda ne geliyor? 4x. Çapraz çarptığımda 7x ve ben topladığımda şu ortadaki terimi elde etmeliyim. Yani eksi 3x elde etmeliyim. O zaman eksi 7x olmalı. O zaman 7 negatif olmalı. Yani 7 negatif olduktan sonra da şöyle yan yana olanları yazıyorum artık. Yani o yukarıdaki x kare eksi 3x eksi 28 şöyle olmuş oldu. X artı 4 çarpı x eksi 7 şeklinde çarpanlara ayrılmış oldu. Şimdi gelelim bir örnekte sağ tarafta. Bu da 8x kare eksi 3. Ben mesela şu 8x kareyi 2x çarpı 4x diye yazabilirim. 8x çarpı 1x diye de yazabilirim. Tabii bunu biraz alışa alışa, yani çözdükçe insan alışıyor. Ben ortadaki sayı çok uzak olmadığı için mesela 8x ile x'i kullanmak istemedim. 2x ile 4x dedim. Şimdi karşı taraf zaten belli. Yani şu eksi 3 dediğim ya eksi 3 ile 1'in çarpımı olacak ya 1 ile eksi 3'ün çarpımı olacak. Ayrıca şöyle bir durum daha var. Bütün üç terimler her zaman çarpanlara ayrılır diye bir kural da yok aslında.
Ben neyse bunu 3'e 1 diye ayıracağım. Nasıl olacağını belirlerken mesela şöyle 3'e 1 desem dedim. Şimdi bunu şöyle çaprazlamasını çarptığımda ne geldi? 12x. Şöyle çaprazlamasını çarptığımda ne geldi? 2x. Topladığımda eksi 10x'in gelmesi için 12x'in eksi olması lazım. O zaman 3 eksi olacak. Şimdi hem 3 hem de 1 eksi olmaz. Çünkü yukarıdaki eksi 3'ün çarpımı aşağıdaki 2 terimden gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla ben çarpanlarımı şöyle görmüş oldum. 2x eksi 3 ve 4x artı 1. Yani buradan şunu anlamış olduk. 8x kare eksi 10x eksi 3 ifadesini biz 2x eksi 3 çarpı 4x artı 1 şeklinde yazabiliriz. Yani şöyle yapmış olduk. X kareli terim, x'li terim ve sabit sayı. Ve biz diyoruz ki burada işte şu x kare kiminle kimin çarpımı, sabit sayı kiminle kimin çarpımı, sonra çaprazlamasına çarpıp bulduğumuz sonuçları topladığımızda da şu ortadaki terimi verirse çarpanlarımızı bulmuş oluyoruz böylece. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim.